Şimdi de sıra geldi bugünkü muhteşem yarışmacılarımıza. O kadar neşeli, o kadar eğlenceliler ki bayılacaksınız. İşte mavi masa.
Hadi anneciğim hadi.
Acele etme Didemciğim.
Hadi bakalım kahtırın, arkadan kahtırın. Vallahi anca gelecek bunları. Kahtırın, kahtırın. Bana bak, destek yok mu? Bir destek yollayın. Destekli geldiler.
Helal.
Ey maşallah vallahi. Siz arkadaş mısınız?
Anne kız.
Annem ve benim arkadaşlarım.
Ay inanmıyorum.
Yemin ediyorum.
Anneniz mi?
Maalesef.
Vallahi ben sizi kardeş sandım. Aa.
İki tane de oğlum var. Üç tane de torunum var.
Maşallah.
Ve senin için geldim Mehmet Ali.
Yalan.
Yemin ediyorum sana hep dualar ettim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Doğru mu? Bak ne diyor kız. Doğru mu diyorum Didem'e böyle yapıyor. Aa.
Didem sen mi yapıyorsun?
Araba alıp gelelim dedi.
Hayır. Hayır, kesinlikle. Güzel kardeşim gel. İnan yemin ediyorum. Senin için ağladım ben orada.
Ziyaret bile ettik biz size.
Yoğun bakımdaydın. Ayağa kalktın.
Allah büyük.
Ya sana al,
Allah uzun ömür versin.
Amin.
senin için geldim ben.
Kızın çalışıyor mu?
Hayır ev hanım. İki tane torunum var onda.
Yok, ev
Koca?
<laughs> Var yok.
var. Var.
Var da yok.
Yok evli.
Evliyim ama.
Ben de dulum. Yeni öldü eşim.
Ay başın sağ olsun. Ama hiç üzülmüş gibi bir halin
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Vay bir de tembih ettim biliyor musun?
yok. Tövbe estağfurullah yani.
kırk dokuz senelik evliydim.
Ay inanmıyorum.
Yemin ediyorum. Yine mekanını can.
Allah'tan Didem gibi maşallah bir kızım var.
Ya.
Sırtın yere gelmez.
Gelmez.
Görmez.
Zaten ana kız oturuyoruz.
Herhalde, herhalde. Ana beraber misiniz şu anda?
Ana kız oturuyoruz.
Aman
Beraberiz.
Beraberiz tabii torunlarım.
Allah ayırmasın.
Amin.
Amin cümlemizi.
Amin. Tunç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tunç da grubun yakışıklısı oluyor.
Teşekkür ederim.
Kıvanç Tatlıtuğ gibi maşallah.
Sanatçı.
Aa.
Evet. Bağdat Caddesi'nde çıkıyor.
Buraya sırf annem konuşmaya gelmiş.
Kızımla.
<laughs> Kimseye müsaade etmiyor.
Bırak bırak konuşsun ayol. Ben severim böyle konuşan yarışmacıları.
Yalan ciddi mi diyorsun? Ne yapayım?
Tabii Hülya'ya ne yapacağız bu?
Değil mi canım benim?
Canan Hanım, siz arkadaşsınız.
Evet.
Evet.
Evet, Didem'le arkadaşız biz de.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben ev hanımıyım.
Eş, evlisiniz.
Evliyim.
Hülya Hanım yanınızda olduktan sonra sırtınız yerine gelmez
Ay
Aynen öyle, aynen
vallahi.
Vallahi öyle.
öyle.
canım benim canım.
Vallahi öyle.
O bizim neşe kaynağımız.
Almış eline her şeyi. Size moral veriyor, neşe veriyor, destek veriyor.
Ha, neşe, neşe kaynağımız o bizim, evet.
İnşallah bu tarafa bir şeyler yaparsınız karşı masaya.
Yapacağız, yapacağız.